Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Dün Avrupa Bireysel Şampiyonası'nın son turu oynandı. Türkler için harika gitti. Mustafa Yılmaz hızlı bir berabere yapıp Dünya Kupası'nda oynamayı hak kazandı. Zaten bunu dün tahmin ediyorduk. Niye? Çünkü normalde son turda oyuncular risk almak istemiyorlar Dünya Kupası'na gitmek için. Onun dışında Şenol Vahap Gabriel Sargsyan'a karşı kolay bir berabere yapabildi siyah taşlarla ve Vahap da Dünya Kupası'nda oynamayı hak kazandı. Hem Mustafa'ya hem Vahap'a tebrik ediyoruz. Emre Can son turda kazandı ama maalesef yarım puan yetmedi Emre'nin Dünya Kupası'na gitmek için. Ama umuyoruz önümüzdeki senede Emre de Dünya Kupası'nda oynamayı hak kazanacak. Bugünkü video için Emre'nin bir maçını seçtim. Niye? Çünkü Mustafa'nın zaten dokuz hamlelik bir berabere vardı ve Vahap'ın maçı yani fazla sağlamdı. Ama Emre'nin maçında heyecan vardı. O yüzden ona bakacağız bugün. Bu maçta Emre beyaz taşlarla oynuyordu ve rakibi e, Almanyalı usta iki bin yani dört yüz elli beş. Hadi bakalım. D dört at F altı, C dört E altı, at F üç D beş, G üç. Emre Katalan açılışını oynamayı tercih etti. D C dört. Böyle bir varyant var. Onun yerine fil B dört şah var, fil E yedi var ve belki başka hamleler de var. Mesela C altı. Ama D C dört de çok popüler. E, fil G iki ve C beş. Normalde bu varyant yani çok sağlam siyah için. Yani siyah kazanmak isterse başka varyant normalde seçiyorlar. Niye? Çünkü bu varyantta e, oyunsonu e, sık sık oluyor. Mesela beyaz e, kısa rok atarsa at C altı, D C beş, vezir D bir, kale D bir, fil C beş, at B D iki, C üç B C üç ve bu pozisyonda bir süre teori var. Evet, vezirler artık yok tahtada. Yani siyah için iyi bir şey. Ama beyazın hala bir baskı olabilir. Yani at B üç, at F dört fikirleri var ve ondan sonra G ikideki fil çok aktif oluyor H bir A sekiz çaprazında. Onun dışında kale B bir fikirleri var. Yani ne için? Vezir tarafında bir baskı koymak için yani özellikle yani B'deki piyon e, baskı altında olacak. E, diyelim at B üç, at F dört, ondan sonra fil F dört, kale B sekiz yani siyahın olmayacak. Ama genel olarak bu varyantta normalde berabere oluyor. Yani o yüzden yani bu varyant çok sağlam siyah için. E, ve büyük ihtimalle Emre o yüzden kısa rok D C beş oynamak istemedi. Belki kazanmak istiyordu ve yani küçük bir avantajı istemedi yani. Daha aktif bir şey e, bulmak istedi e, açılışta ve yani vezir A dört oynadı bu pozisyonda.
At C altı ve A D beş. Evet, beyaz agresif oynamak istediğini gösteriyor. Yani beyazın tehdidi bu pozisyonda at C altı, B C altı, vezir C altı, şah, fil D yedi, vezir A sekiz, vezir A sekiz, fil A sekiz ve beyaz kaleyi kazanıyor. O yüzden siyah fil D yedi oynadı, savundu atını, beyaz aldı ee, ve siyah vezir B altı oynadı. Evet, beyazın bir e, atı var şu an ve e, sıra beyazda ama siyah şu atı geri kazanacak önümüzdeki hamlede. Niye? Çünkü beyaz atla oynamaz. Niye? Çünkü vezir düşüyor. E, siyah atı hemen alsaydı büyük ihtimalle pek iyi bir fikir olmazdı ama belki o da mümkün. Belki hala teori, e, bilmiyorum. Diyelim aldık. Vezir D yedi yok. Niye? Vezir A sekiz yüzünden. At D yedi siyah oynamak zorunda. Yani file E üç diyelim. Ve ondan sonra böyle bir pozisyon var. Um, bence beyazla oynamak daha kolay. Niye? Çünkü ben istediğim zaman kısa rok atacağım. Yani bir hamle gerekiyor. Yani kısa rok için. Ondan sonra at D iki, kale A C bir, kale F D bir, at C dört yani. Beyazla oynamak çok kolay. Ve siyahın piyon zinciri daha kötü ve hala rok atmak için iki hamle gerekiyor. Fil E yedi ve kısa rok. Yani belki o yüzden siyah bu varyantı oynamadı. Ama dediğim gibi hala teori olabilir, bilmiyorum. Vezir B altı oynadı siyah. Ee, Emre at D iki oynadı. Fikri ne? C dörtte piyonu geri almak tempoyla. Fil C altı, fil C altı ve siyah piyonla aldı. Yani ben bunu biraz anlamadım. Niye siyah yani um, sağlam bir varyant oynuyor? Yani C beş varyantı oynuyor. Ama ondan sonra burada vezirle al almıyor. Yani sanki vezir C altı daha mantıklı. Yani hepsini değiştirmek için. E, diyelim vezir C altı beyaz almak zorunda. Niye? Çünkü çift e, saldırı var. Fil, vezir A dört ve vezir H bir. Yani beyaz almak zorunda. B C altı ve yani D C beş büyük ihtimalle. Niye? Çünkü A C dörtten sonra C D dört ve siyahın ücretsiz bir piyonu daha var. Hem de bu piyon merkezdeki. Yani düşünüyorum D C beş beyaz oynamak zorunda. Ve ondan sonra yani ilginç bir e, moment var yani. Ya da siyah fil C beş oynayacak ya da C üç. Ve bence bir hamle ikisinden daha iyi yani. Diyelim siyah fil C beş oynarsa at C dörtten sonra beyazın güzel bir avantajı var. Risksiz bir şekilde kazanmak için oynayabilir beyaz. Niye? Çünkü e, piyon zinciri daha iyi beyazın. Yani beyazın iki piyon odası var, siyahın üç piyon odası var ve önemli zayıflık C altıda yani. Yani ücretsiz bir zayıflık var yani. Beyaz fil D iki oynayabiliyor, ondan sonra kale C bir, at A beş, at E beş mi? Yani öyle bir şey. Ve siyahın hiç karşı oyunu yok. O yüzden düşünüyorum yani siyah C üç oynamalı. Ondan sonra B C üç, fil C beş ve e, yani sanki eşit görünüyor yani. Hem beyazın hem siyahın piyon zinciri, zinciri aynısı, simetrik zaten. Ve hiçbir problem görmüyorum siyah için. O yüzden bilmiyorum niye siyah vezirle almadı bu pozisyonda. Piyonla aldı. Emre ne yaptı? D C beş yani mantıklı. E, fil C beş ve kısa rok. Yani evet rok atmak lazım. Niye? Çünkü fil F iki şah bir fikri var.
Kısa rok, vezir B beş ve vezir C dört. Ve daha önce bu piyon zinciri hakkında bahsettik. Beyazın piyon zinciri daha iyi. Niye? Çünkü daha az piyon adası var. iki, siyahın üç piyon adası var ve C altıdaki piyon zayıf yani. Ee, siyah bunu biliyor ve o yüzden hemen karşı oyunu bulmaya çalışıyor. H beş oynadı siyah yani. Kısa rok atsaydı artık H beş, H dört'ün fikri olmazdı yani. Yani burada beyazın ücretsiz bir e, avantajı var. Yani diyelim ne yapabilir? A dört mu? Vezir C iki mi? Ondan sonra A C dört fil bir yere gidiyor. B üç kale A C bir kale F D bir. Beyazla oynamak çok kolay ve bu zayıflık hiçbir yere gidemez. Ve dediğim gibi siyahın yani kolay bir karşı oyunu yok. Yani onu yani onu bulmak için uğraşmak lazım siyah. Yani o yüzden siyah hemen H beş oynadı. Rok atmadan. Niye? Çünkü hala kale var H sekizde ve yani şu piyonu destekleyecek. Belki H iki açık olacak ve yani bir um, atak olabilir. Kim bilir yani. Ondan sonra belki uzun rok siyah bile atabilir. Yani bakalım. Ee, Emre vezir C iki oynadı. Korkmadı şu fikriden. Korksaydı yani istediği zaman alabilirdi. Ama beyaz burada alırsa artık siyahın piyon zinciri normal. Yani iki piyon adası var ve artık bir zayıflık yok yani C altıda. Yani bu kötü olurdu yani B beşte almak. O yüzden vezir C iki fikri ne? Fikri atla gitmek e, C dört'e. At çok güzel kalacak C dört'e. Niye? Çünkü hem e, karesi çok güzel hem de filini açacak. Artık fil hem G beşe F dört'e yani bilmiyorum bir yere gidebilecek. Ondan sonra fil gittikten sonra kale de C bire gidebilecek. Yani fil niye beyaz vezir C iki oynadı? Gelişmesini devam etmek için. Siyah H dört oynuyor. Mantıklı. A dedi. Şimdi B dedi diyor. Bakalım. A dört beyaz oynadı. A C dört değil. Yani belki bir problem vardı. Bakalım A C dört oynasaydı. Evet, hemen kaybediyor diyor bilgisayar. Aldık aldık. Ve yani fil bir yere gidiyor. Ondan sonra vezir H beş, vezir H bir yani mat olurdu. Yani e, bilgisayar ne diyor? Fil yedi diyor. Ondan sonra bir şey değiştiriyor. Ama bir büyük siyahın büyük avantajı var diyor. Fille bir yere gitmek yani lazım. Fil B dört, fil yedi, fil F sekiz bile diyor. Böyle. Ve fikri ne? Yani fikri vezir H beş oynamak. Ve düşünüyorum uzun rokta fikirler olabilir gelecekte. Evet, belki o yüzden beyaz A dört önce oynadı. Şu vezir artık B beşte değil, artık H beşe gidemeyecek ve ondan sonra A C dört oynadı. Artık aynı şey değil. Niye? Çünkü fil bire giderse vezir B dört'ün H beşe yani gidemez. En azından satranç kurallara göre. Ve siyah bu pozisyonda ne yaptı? Bilgisayara göre yani beyazın avantajı var. Bilgisayar diyor ki siyahın karşı oyunu yok ama zayıflık var.
Ama rakibi bunu anladı galiba ve pozisyonu daha yani karışık yapmaya çalıştı. Fil F iki şah yaptı. Ve bilgisayar diyor ki olmuyor ama insanın için bu şey farklı. Yani biz normalde normalde yani bazı insanlar e, makinelerle de oynuyor gerçek satrancı ama normalde yani e, biz e, makineyi kullanmıyoruz e, satranç oynarken ve bilmiyoruz. Yani fil F iki yani ne oluyor bilmiyorum. Makineye bakıyoruz, o, o tab tabii ki hemen biliyor, diyor ki beyaz kazanıyor, böyle yap böyle yap sonra kazanırsın. Maç esnasında böyle bir şey yok. Sen adam oynadı ve yani benim yani kalbim yani düşecek yani bu hamleyi görünce yani çünkü hesaplamak gerekiyor artık yani söylemeyiz C altıda bir zayıflık var, fil D iki, kale C bir, kale F bir, öyle bir şey yok. Sana şah bir şey yapmak zorundasın. Ondan sonra at G dört fikirleri var, belki uzun rok, kale H üç, kale D H sekiz, yani hesaplamak lazım arkadaşlar. Ee, Emre şahla aldı. Kaleyle oynasaydı e, tabii ki Alex mat uydun. Yani siz yani sürekli şey soruyorsunuz. Alex niye satranç oynamıyorsun? Çünkü iki hamlede mat görmüyorum arkadaşlar. Görmüyor musunuz yani? O yüzden satranç oynamıyorum yani. Ne gerek varsa böyle satranç oynamak. Yani kale bir ise vezir G üç mat yani, tamam mı? O yüzden yani kaleyle al almıyoruz. Şahla aldı Emre. At G dört şah mantıklı. Yani siyah taşını verdi. Ama artık bir şey yapmak zorunda. Niye? Çünkü bir taş yok. Ve bir şey yapmazsa beyaz gelişmesini bitirecek ve yani bir taş daha olacak. Yani demek ki hızlı bir şekilde siyah e, e, bir şey bulmalı. At G dört tempoyla geliyor. Beyazın zamanı yok fil D iki ya da fil başka bir yere gitmek için. Şahla yine oynamak zorunda. Ve şah G bir. Bilgisayara göre en iyi bir hamle ve Emre de onu buldu. Büyük ihtimalle alternatif kötüydü yani. Diyelim şah F üç oynasaydı. Evet, burada vezir C dört bir hamle vardı. Güzel bir hamle. Vezir C dört, A D beş. Ve öyle bir oyun sonu oluyor. Kesinlikle siyah için faydalı bir şey. Niye? Çünkü bir piyonu daha var. Ee, ve başka bir yere gitseydi. Diyelim şah G iki. Bilgisayar diyor ki bunu kötü. Çok kötü diyor. Vezir C beş. Ondan sonra artık şah G bire gidemez vezir yüzünden ve kale H iki ve kale F iki belki fikirler var. Öyle bir şey. E, yani siyah kazanıyor buradan. Büyük ihtimalle iyi hayattan değil. Yani tek bir hamleydi o. Bu hamleyi yaptı Emre. Şah G bir. Bakalım ve kale H üç oynadı siyah. Fikri yani anlamak kolay. Almak istiyor şahla. Ondan sonra belki uzun rok ve kale H sekiz mat olabilir. Ama tabii ki şimdi sıra beyazda. Ve bakalım Emre ne yaptı? Fil F dört mantıklı. Hem piyonu korudu hem de oynamayan bir taşını oyuna getirdi. Hem de artık şu kalede oyuna girebilir. Bakalım siyah ne yaptı? G beş.
Dediğimiz gibi bir şey yapmak zorunda siyah. Niye? Çünkü bir taşını feda etti. Şimdi yavaş oynarsa beyaz gelişmesini bitirecek ve yani bu kadar. Ve belki beyaz başka bir şey yapmak istiyor burada. Bilmiyorum, fil D altı, at D altı şah mı? Yani artık siyahın seçeneği yok. Diyelim uzun rok atsaydı e, beyaz ne yapardı? Bilgisayar diyor ki kale A D bir. Gelebilirsin kardeşim buraya diye. Bakalım ve at D altı şah. Evet. Şimdi şah buraya da buraya giderse büyük ihtimalle at tempo ile bir yere gidecek. Belki at, F, F, at F yedi, at H sekiz. D dikeye giderse aynı şey en azından olabilir at F yedi ve at H sekiz. Niye? Çünkü burada bu, bu kale şah yapacak. Ve B sekiz H iki çaprazında fil şah yapacak. Tamam, siyah G beş oynadı. Hemen e, filini saldırdı. Şimdi beyaz fil G beş alırsa e, kale G üç var ya da vezir C beş daha iyi bilgisayar bile diyor. Tamam, Emre ne yaptı? Fil D altı. Mantıklı. E, hem de şu piyonu koruyor hem de vezirini saldırdı. Yani tempoyla oynadı beyaz. Siyaha hiçbir e, zaman vermiyor. Vezir C beş ya da başka bir, bir hamle oynamak için. Uzun rok attı <laughs> siyah. Güzel bir hamle. Kesinlikle çok güzel bir hamle. Evet, fil B dört. Mat. Şunu ben hala e, görüyorum. Yani tamam, bir videoda sadece bir defa e, iki hamle mat e, göremiyorum ama ikinci defa gördüm gördüğünüz gibi. Bunu ben hala görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden fil B dört kötü bir hamle tabii ki. Emre bunu gördü. Vezir E dört oynadı. Fikrini hem de H bir, H birdeki kareyi kontrol ediyor hem de C altıda almak istiyor yani. Bakalım. Vezir B'de siyah oynamak zorunda. Yani piyonu korumak lazım. Şah B'de oynarsa artık yani beyaz sanki alabilir. Niye? Çünkü kale G üçten sonra vezir G iki var. Ve beyaz vezirini veri, geri veriyor ve kazanıyor. Niye? Çünkü büyük bir materyal avantajı var. Siyah vezir B'de oynadı ve kesinlikle şeyler yanlış gitti siyah için. Ne taş yok, ne atak yok yani. Kale F üç güzel bir hamle yaptı Emre. Öyle bir profilaktik bir hamle, hem de belki kale B üç fikirleri var. Siyah vezir B üç alırsa vezir C altı mat oluyor. Başka bir yere vezirle giderse kale B sekiz fikirleri var. Bakalım, siyah F beş oynadı. Kale H sekiz oynasaydı beyaz ne hazırlamış? Böyle bir hamle hazırlamış diye, diye bilgisayar. Kale H bir, şah F iki diyelim aldı. E, vezir G beş ya da kale C üç. Bilgisayar, bilgisayar diyor ki tamamen kazanç beyaz için. Evet, siyah şah edebilir ama ondan sonra şah E üçe gidecek ve çok güvenli hissedecek. Başka bir şah olmayacak. Ve beyazın hani atı ve fili siyah, siyahtaki, siyahtaki kaleden daha aktif yani.
Tamam. Demek ki kale D H sekiz kötü siyah için. Bilgisayara göre F beş siyah oynadı. Atını korudu. Yani çünkü yani kale D H sekizden sonra beyaz almak istiyordu. Tamam, bunu anladık. F beş. Ama şimdi beyaz sanki ücretsiz bir şey alabilir. Yani vezir E altı. O da kazanıyordu. Bilgisayar diyor ama siyah Emre bunu yapmadı. Aldık aldık. Ve kale F beş. Ve hiçbir şey yok. Ama tabii ki insan için bunu anlamak kolay değil. Diyelim kale D H sekiz. Ben mesela korkarım. Yani kale H bir şah var. Sonra kale A bir ya da şah G iki at E üç. At E üç yok. İkinci şey uydum bugün arkadaşlar. Yine de niye satranç oynamıyorsun Alex? Çünkü bir şey görmüyorum yani. O yüzden. Evet. Sadece bir tek, tek, tek bir tehdit var siyahın. Kale H bir, kale A bir. Ve bilgisayar diyor ki kale A üç bile oynayabilirsin. Niye? Çünkü şahtan sonra şah G iki var. At E üç yok. Bahsettiğimiz gibi. Şu şah yaparsa şah F üç ve beyaz kaçıyor ve bir taşı daha var. Tamam. Böyle bir e, varyant vardı. Vezir E altı ve bilgisayar kazanıyor. Emre kaleyle aldı. Ve bilgisayar mutlu değil. Bu gerçek maç mıydı? Ben bunu anlamadım. Yoksa bu analiz miydi? Bilmiyorum. Beyaz kale F beş oynadı ve bir sıfır yazıyor. Anlamadım. Ben mi yanlış bir şey bakıyorum? Ama böyle bir şey. Bilgisayar hala diyor ki maç devam ediyor. Ya da belki makine şimdi yani güçlü değil. Beklemek lazım. Ama evet böyle bir şey. Yani bir sıfır yazıyor kale F beşten sonra. Yani büyük ihtimalle yani böyle maç bitti. Ama ben anlamadım. Yani siyah F beş oynarsa vezir F beş, vezir D yedi var. Artık atını alamıyoruz. Ee, evet. Yani belki siyah kale F, kale F üçten sonra e, terk etti. Yani ben bu videodan sonra bakacağım. Yani çok fark etmiyor. Bu maçın yani ya da yirmi üç ya da yirmi dört hamle vardı Chess Bomb'a göre. Yani ve yani tamamen kazanç artı altı artı yedi veriyor beyaz. Böyle bir maç oldu arkadaşlar. Bence Emre kolay bir maç kazandı. Evet, siyahın yani bir tehditleri vardı ama Emre onlara dikkat etti ve puan aldı geri. Yine de Mustafa'yı ve e, Vahap'ı tebrik ediyoruz ve Emre'ye önümüzdeki senede e, bol şanslar diliyoruz Dünya Kupası'na gitmek için. E, teşekkürler arkadaşlar ve görüşürüz.